Selam dostlar, kanalıma ve yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Dostlar bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi çok fazla vaktinizi almayacağım. Anı tohumları yani hafıza tohumlarının nasıl yükseltildiği hakkında çok kısa bir video çekmek istedim. Çünkü bu soru çok fazla geliyordu bana. Lafı da çok fazla uzatmayalım, hemen videomuza geçelim ama siz de bu sırada kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. O zaman haydi videomuza geçelim. Dostlar öncelikle şunu söyleyeyim, bu bitkileri yükseltmek çok da mantıklı değil. Eğer çok fazla tohumunuz yoksa veya koleksiyon yapmıyorsanız kesinlikle bu bitkileri yükseltmenizi tavsiye etmiyorum. Şöyle öncelikle dostlar bitkileri sizlere göstereyim. Hangi bitkilerden bahsettiğimi anlamanız için. Çünkü bazı arkadaşlar oyunu İngilizce oynuyor ve çeviride hatalar olduğu için yanlış anlamış olabilirler beni. Burada gördüğünüz gibi ayın hafızası, Noel hafızası veya Cadılar Bayramı'nın anısı gibi farklı tohumlar var. Bunları yükseltebiliyorsunuz. Yükseltmesi bu arada bayağı zor diğer tohumlara göre. O yüzden yükseltmenizi çok tavsiye etmiyorum. Bunların nasıl yükseltildiğini göstereceğim size. Bu tohumları yükseltmek için elinizde üç adet olması gerekiyor ve artı olarak da dostlar şu gördüğünüz hologram kartlarından bir tane olması gerekiyor. Yine ek olarak burada görmüş olduğunuz hikaye tohumu ve bir tane de hologramla yine bunların yükseltme materyallerini yapabiliyorsunuz. Nasıl yapıldığına da şöyle hızlıca geçelim. Şöyle webcam altı aldım ki görebilin dostlar. Şurada görmüş olduğunuz üretim kısmına tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda size böyle bir ekran geliyor. Burada gördüğünüz gibi dostlar boya kombinasyonu kısmına tıklıyorsunuz. Burada tıkladığınızda farklı seçenekler çıkıyor. İlk baştaki seçeneğe tıklarsanız buradan bir tane hikaye tohumu ve bir tane de kart ile yani hologram ile bu boyaları elde edebiliyorsunuz. Yani yükseltme materyalini elde edebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde bir alttakine tıklarsak buradakinde de üç tane Noel anısı, bir tane de herhangi bir kart tohumu gerekiyor. Ve burada kullandığınız kart tohumları bu aya ait olan kart tohumları olması gerekiyor. Önceki aylarınkini burada maalesef kullanamıyorsunuz. Bunu da belirteyim. Son olarak burada da yine hikaye tohumu ve burç taşıyla da üretebileceğiniz bir kısım bulunuyor. Ancak ben bugün ortadaki yani üç tane anı tohumu ve bir tane de hologram kartı kullanarak bunu yapacağım. Hemen şöyle kartlarımızı ekleyelim. üç tane. Bir tane de şöyle kartımızı ekledik. Buradan bir kez üret diyeceğiz. Gördüğünüz gibi şu anda üretiliyor. Ve gördüğünüz gibi boya seçim kutusu bize geldi. Burada gördüğünüz gibi farklı elde edebileceğiniz şeyler de var. Bu arada bunları kesin elde edeceksiniz diye bir şey yok. Burada alt kısımda gördüğünüz gibi farklı olasılıklar da bulunuyor. Bize mesela boya seçim kutusu geldi buradan. Normalde bize yeşil Noel ağacı boyası gerekiyordu. Onu da göstermek için hemen yazlığa geçeyim. Evet, şu anda yazlığa geldim. Gördüğünüz gibi ben hatıra tohumları yani anı tohumlarını burada saklıyorum. Çünkü evimde pek de değeri yok bunların. Şöyle tıklayalım üzerine. Gördüğünüz gibi bunlar çok az puan veriyor yükseltmediğinizde, pek de işe yaramıyorlar açıkçası. Yükselt dediğimiz zaman burada gördüğünüz gibi farklı boyalar gerekiyor. Kırmızı, yeşil ve bir tane de bundan gerekiyor sanırım. Bunları tamamlamanız gerekiyor bunu yükseltebilmek için. Hemen şöyle seçim kutusunu açalım. Bize yeşil gerekiyordu. O yüzden bir tane yeşil alacağız. Tabi bize diğer materyaller çıkmadığı için şu anda tekrar diğer materyaller, materyalleri de oluşturmamız gerekiyor. Onun için tekrar üretim kısmına tıklayacağım. İşte bu yüzden size bunu yükseltmenin zor olduğundan bahsetmiştim. Tekrar şöyle üç taneye tıklayalım. Buna da tıklayalım. Bir kere daha üretelim. Bakalım hangisini verecek.
Evet, sanırım bu kez tüm kombinasyonları verdi. Evet, şu anda yükseltmek için gereken tüm materyalleri tek seferde verdi. Az önce biraz şanssızdık. Bize sadece seçim kutusu geldi. Dediğim gibi seçim kutusu da gelebilir. Hiçbir şey gelmeyebilir. Jeton gelebilir onun yerine. Veya tüm materyaller tek seferde de size gelebilir. Bu tamamen şansınıza bağlı. O yüzden diyorum ki bu bitkileri yükseltmek çok zor. Koleksiyon yapmıyorsanız tamamen uzak durun. Şöyle kabul edelim. Bir tane de şans taşı kullanacağım. Onun için şöyle dolabıma geçiyorum. Şuradan bir tane şans taşını, hatta iki tane alayım, belki lazım olur. Evet, şimdi Noel'in hatırası. Şu an bir de klandayım. Klandan da yükseltme buff'ı alıyorum şu an. Eğer siz de bitki yükseltecekseniz kesinlikle bir klana girin. Şu anda tüm materyallerimiz tamam dostlar. Gördüğünüz gibi kırmızı, yeşil ve yeşilin Noel ağacı dediğimiz farklı bir boya daha var burada. Şans taşımı kullanıyorum ve yükseltiyorum. Bakalım geçecek mi? Bunları geçmesi de diğer bitkilere göre çok zor. Video için geç lütfen. Başarısız olursan çok üzülürüm açıkçası. Evet. Şu anda bir kademe üste geçti. Bunu hala yükseltebiliyoruz bu arada. Gördüğünüz gibi bir kademe üstü kırk beş bin puan vermeye başladı ve yine de bence çok kötü. Çünkü bayağı uğraşıyorsunuz bunun için. Ve tekrar yükseltmek için de dostlar az önce kullandığınız boyalardan ikişer tane gerekiyor. Evet, ikişer tane daha gerekiyor. Bence çok gerekli bir bitki değil. Söylediğim gibi eğer koleksiyon yapmıyorsanız kesinlikle bunlara bulaşmayın. İkişer tane daha boya yaparsam eğer bu ay içinde tekrar belki bir video çekerim. Çünkü bunu tamamladığınızda size bir de ödül veriyor. Belinize asmak için bir aksesuar veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Onu da alırsam eğer onunla alakalı bir video çekerim. Çok fazla nasıl yükseltildiği hakkında video geliyordu. Benim oyunda gördüğüm en gereksiz bitki bu arada. Bu tekrar söylüyorum. Bu videoda zaten çok fazla söyledim. Eğer siz de nasıl yükseltildiğini öğrendiyseniz bence artık yükseltebilirsiniz veya tamamen dediğim gibi uzak durun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. MStar'da öğrenmek istediğiniz farklı şeyler varsa da yorumlara bekliyorum. Bay bay. Bu arada sesim için de kusura bakmayın, birazcık hastayım.